Rüyada beyaz balık görmek rahat edeceği ve mutlu olacağı kadarına sahip olabileceğine, bir arabulucu gibi davranarak mevcut gerilmiş ortamı sakinleştireceğine, iş hayatında engel olmaya çalışan rakiplerin yenilgiye uğratılacağına, bereketli ve rahat bir hayat yaşanacağına, güzel ve huzurlu günlerin geleceğine, kariyerinin zirvesine yükseleceğine alamet ettiğine inanılır. Rüya tabiri üstadına göre rüyayı gören kişinin büyük getirisi olan bir işte çok güzel çalışmalar gerçekleştirileceğine, husumeti bulunan insanlar ile arasında olan buzların yavaş yavaş eriyeceğine, çok güzel çalışmalar yapacağına, işlerini büyütecek imkanlara sahip olacağına, uğranılan zararların kısa süre içinde telafi edileceğine, sorunların ve musibetlerin sona ereceğine işaret eder. Rüyada akvaryumda beyaz balık görmek muradına ereceğine, iş hayatında rahat bir nefes alınacağına, çalışmalarının takdir edileceğine, doğruluktan ayrılmayacağına, ahlakından vazgeçmeyeceğine, daha sakin ve daha anlayışlı biri olacağına, atacağı her adımda çok büyük başarılar kazanacağına ve hayırlı kazançlar elde edeceğine alamet etmektedir. Rüya ansiklopedisine göre rüyayı gören kişinin başarılar sayesinde insanlar ile büyük işlere girileceğine, daha sevgi dolu biri haline geleceğine, huzursuz ve üzgün günler geçireceğine, yapılan işlerin karşılığının alınabileceğine ve çok büyük bir bereket olacağına, hayırlı bir kısmet ile mutlu bir yuva kurulacağına, çok güzel ve hayırlı işlere gireceğine delalet eder. Rüyada canlı beyaz balık görmek hiç olmadığı kadar mutlu olacağına, yokluktan kurtulacağına, endişelerinden, kötü düşüncelerinden, karamsarlığından ve umutsuzluğundan arınacağına, işlerinin günde güne daha iyi bir hal alacağına, eline geçecek yüklü miktarda bir parayı hayır getirecek işler için kullanacağına, sağlıkla ilgili olacak herhangi bir sıkıntının kısa bir zaman içinde ve herhangi bir hasar bırakmadan geçeceğine yorulur. Rüyada denizde beyaz balık görmek alınacak kararları en iyi ve dikkatli şekilde hayata geçireceğine, hiçbir isteğinin yarıda kalmayacağına, sevdiklerine kavuşacağına ve muradına ereceğine, çok iyi yerlere geleceğine, hayırlı kişilerle tanışılacağına, sağlık sorunları yüzünden çok sıkıntı çeken birine destek olunacağına, gireceği işten kazanç elde edeceğine alamet ettiğine inanılır. Rüyada evde beyaz balık görmek yaşanan ayrılıkların biteceğine, geçmişiyle hesaplaşacağına ve yakınlarındaki kişileri de analiz ederek tüm ilişkilerini gözden geçireceğine, maddi durumda meydana gelen sorunların düzeleceğine, düşmanlık besleyen kişilerin yenilgiye uğratılacağına, ilerleyeceğine ve el üstünde tutulma şansına hasıl olacağına, yüksek diploma alacağına yorumlanır. Rüyada kırmızı beyaz balık görmek çok ağır ve zor işleri daha kolay ve kısa zaman içinde yapacağına, ailesindeki kişileri yönetmeye ve yönlendirmeye çalışacağına, evlilik hayatı boyunca mutlu ve huzurlu bir yaşam süreceğine, üzüntülerinin yerini mutluluğa bırakacağına, evinde ve iş yerinde bereketin ve bolluğun hüküm süreceğine, büyük adımların atılıp çok güzel çalışmalar gerçekleştirileceğine alamet eder.
Rüya anlamına göre rüya sahibi kişinin bozulan bir arkadaşlığın tekrar kurulacağına ve sıkıntıların biteceğine, sofrasının hiçbir zaman açsız kalmayacağına, hayatı boyunca şansın hep iyi devam edeceğine, kazandığı paralar sayesinde mal mülk sahibi olacağına, garanti olacak kazanca, makama ve rızka sahip olacağına, evinde bereketin eksik olmayacağına yorumlanır. Rüyada küçük beyaz balık görmek ağız tadı içinde bir hayat geçireceğine, Allah'ın kendisine nasip ettikleri sayesinde ne kadar ayrıcalıklı olduğunun farkına varacağına, sevdiklerinin hep yanında kalacağına, gerçek huzuru ve mutluluğu yakalayacağına, elinde bulunan çalışmaların başarılı bir şekilde ilerleyeceğine, bebek sahibi olunacağına işaret ettiği söylenir.